Hello friends, in our channels You Can Do It series, today we will make a twelve volt forty ampere battery. Enjoy watching. Tabi bu sadece bir şaka. Videomuz İngilizce falan değil, tamamen Türkçe olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Kanalımızın Sen de Yapabilirsin serisinde bugün on iki volt kırk amperlik bir akü yapacağız. Keyifli seyirler. Arkadaşlar, Temu'dan aldığımız paketimiz gelmişti. Bunun tanıtımında Temu siparişler videosunda tanıtmıştım. Şimdi bunu on iki volt kırk amperlik bir aküye çevireceğiz. Hep beraber açılışını yapalım. Gördüğünüz gibi yapacağımız on iki voltluk akü ve kırk amper olacak. Boyutları bu şekilde. Size buradan nasıl gösterebilirim? Mesela cep telefonumu vereyim. Cep telefonum bu şekilde. Cep telefonu boyutunda, cep telefonun genişliğinde sayılır. Yani bir cep telefonu büyüklüğünde bir akü kutumuz var. Bu şekilde geliyor kutusu. Kutunun içeriği çok önemli. Kapağını kaldırıyoruz. Kapağını kaldırdığımız zaman içinde pilleri koyabileceğimiz plastik obje var. Piller buraya yerleştirilecek. on iki volt olacağı için üç tane seri yapacağız. üç pilli bir serimiz olacak. Bunun tabiri de üç S deniyor. Ve yedi tane de paralel yapacağız. üç seri yedi paralel yirmi bir pilden oluşacak bu akümüz. üç nokta yedi volt on sekiz bin altı yüz elli pilleri kullanacağız. Hatta pilin bir tanesini de çıkartayım şuraya. Evet, şu pili kullanacağız. Bu piller on sekiz bin altı yüz elli denilen lityum iyon pil. Her bir tanesi üç nokta yedi volt, yedi bin dört yüz amper diyor ama bunu ben tam ölçmedim. Eğer yarısı olup da iki katı söyleniyorsa üç nokta yedi amperlik bir pil. üç tane bu şekilde seri koyduğumuzda bu on iki volt. Yani on bir nokta bir ama dört volt falan da bu alıyor. Yani üç tanesi on iki voltluk seri bir bağlantımız var. üç nokta yedide biz yaklaşık dört dersek yedi tane de paralel yapacağımız için bunu yedi kere dört yirmi sekiz amperlik bir akümüz var.
yedi nokta dört amperse onu ölçtükten sonra tam bileceğim. yedi nokta dört, yedi kere yedi zaten kırk dokuz amper yapar. Yani elli amperlik ya da yirmi beş amperlik bir on iki volt akümüz olacak. Kutunun içinden plastikleri çıkıyor dedim. Şu şekilde yerleştireceğiz pilleri. Bu şekilde yirmi bir tane pili bu plastiğe yerleştireceğiz. Sonrasında ne var? Bir tane güzel bir kullanma kılavuzu, içinde neler var? Onları açıklamışlar. B M C kartı nasıl takacaksınız, pilleri nasıl koyacaksınız diye. Bununla da işimiz yok. Şurada asıl önemli olay burada bitiyor. Bunu açayım size. Evet, bunun da işi bitti. Şimdi buradaki bütün olay pillerin düzgün şarj almasını, düzgün, e, boşalmasını sağlayan, her pili ayrı ayrı denetleyen bir B M C kart. Yani B M C kart Türkçesi ne olur? Battery Management System, battery pil, management yönetim, S de sistem işte. Yani pil yönetim sistemi denilen bir kart. Bu da kutunun içerisinden geldi. üç S'lik, yani üç tane seri pil bağlayacağımız ve kırk ampere kadar bu kontrol edebilen bir B M C kartımız. Şu şekilde de göstereyim. Netleşir mi? Şu şekilde netleşir. Şimdi bunun üzerine bakarsak işte dirençler, diyotlar bilmem ne, onları geçelim. Onlar bizi pek ilgilendirmiyor. Harici dışarıdan giriş çıkışı karta sağlayan artı ve eksimiz var. Bu artı ve eksi buradaki artı ve eksiye kabloyla bağlanacak, lehimlenecek. Üzerinde de dört tane lehim yapacağımız noktalar bulunuyor. Bunlar neymiş? Şimdi birincisi sıfır. sıfır dediğimiz yere pillerin eksi ucunu sıfıra bağlayacağız. İlk sıradan çıkanı dört nokta iki volta, ikinci sıradan çıkanı sekiz nokta dört volta ve artı ucunu da on iki volta bağlayacağız. Ve bu şekilde bütün buradaki pillerin denetimini, fazla şarj almasını veya belli bir seviyeden de aşağı inmesini bu kart engelleyecek. Bu kartın yirmi beş amperliği var, kırk amperliği var, altmış amperliği var. Kullanacağınız, yapacağınız akü çeşidine göre kart seçimini yapacaksınız. kırk amper zaten bana yeterli. Aşağı yukarı bu da otuz sekiz, otuz beş veya kırka anca oluşacaktır buradaki yapacağım işlem. O yüzden kırk amperliği kullanırım. Bu üç S'in anlamı dediğim gibi üç pillik bir seri. Bunun iki S'i de var, dört S'i de var. Evet, kısaca B M C kartımız bu. İçinden başka ne çıkıyor?
Şu şekilde de nikellerimiz var. Pilleri birleştireceğimiz nikel bağlantı parçamız da bu. üç seri yapacağımız için iki tane iki pili artı eksi ve bağlayacağımız dört tane nikel pilimiz var. Bunları nasıl kullanacağız? Bunları şu şekilde puntalayacağız. Birisini de karşı tarafa bu şekilde kartımıza puntalamış olacağız. Evet, şimdi puntalama işlemine geçelim. İlk yapacağımız işlem, şöyle kenara koyayım. Pillerimizi bu yuvalarına yerleştirmek. Şu şekilde bütün yirmi bir tane pilimizi buraya koyacağız. Siyahlar vardı. Bunlar başka projelerde kullanacağım. Bir sayalım bakalım yirmi bir oldu mu? Saymaya gerek yok. Yerlerine koyalım. Bir tarafı tamamen artı şeklinde koyuyoruz. Şu şekilde üç tanesini yerleştirdik. Diğer tarafa da eksileri koyuyoruz. Şimdi ortaya eksi mi koyuyorsunuz demeyelim, yanılırız. Çünkü ortaya burada eksi gibi gelse de pillerin öbür tarafını çevirdiğimiz zaman arka tarafı da ortaları artıya gelmiş oluyor. Son sıraya da eksileri koyalım. Evet, tam yirmi bir. Zaten siyahları ben bu pilleri buna göre almıştım. Gördüğünüz gibi bütün pilleri buraya yerleştirdik. yirmi bir tane pilimizi yerleştirdik. Şimdi aynı şekilde bu tarafa da bunun kapamasını yapacağız. Aslında bunların, şu parçaların tek tek satılanları var. Onları tek tek yapıp birbirine buradan birleştiriyorsunuz. O sanki bir tık daha kolay olacak gibi. Çünkü bunları ne de olsa böyle az yamuluyor. Yamulduğu zaman buradan çıkıyor. Bunu dikkatli bir şekilde yavaş yavaş sabırlı bir şekilde yapmak gerekir. Bunlar tamamen yerine girmesi lazım ki puntaladığımız zaman değişsinler birbirine. Evet arkadaşlar, pillerimizi buraya sıkıştıra sıkıştıra yerleştirdik. Şimdi puntalama işlemine geçmeden önce B M C kartımızı bir Hangi tarafa geleceğini kontrol etmemiz gerekir. B M C kartımızın dediğim gibi dışarıya çıkan bölümü var, artı eksi ve şurası da artı on iki volt. Artı bölümümüz şurası, yani bu artıyı bu tarafa getireceğiz. Bunda güzel bir şekilde yuva yapmışlar. Yuvasına taktığımız zaman burada şu şekilde duracak. Şimdi artı burada, eksi de burada. Yani bu demektir ki bizim tekli artımız burada olacak. Tekli eksimiz de burada olacak. Eksiye yakın olanı bu tarafa, artıya yakın olanı da bu tarafa koyacağız. Daha önce bir iki kere de kullandım makineyi. Çok memnun kaldım. Makinemiz şarjlı bir şekilde geliyor. Şu uçları var. Bu uçlarıyla biz nikel bağlantı parçamızı pillerimize puntalamasını yapacağız. Şuradan bir açalım. Ayarını ben daha önceden kullandığım için şu şekilde yapmıştım ama bir daha bir bakayım. Evet, fazla da yapmamak lazım. bir, iki, üç. Bu yeterli. Puntalama işlemine geçebiliriz. Artımız buraya gelecekti. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyerek puntalama işlemine başlıyoruz. Biraz ısısını azaltayım bence. iki yeterli. Fazla ısınmaması lazım pilleri de çok dikkatli bir şekilde puntalamak gerekiyor. Tamamdır. Daha sonra yapacağımız işlemde on iki volt kısmına bunu şu şekilde lehimleyeceğiz. Şu şekilde bir on iki voltluk bir bağlantımız olmuş olacak. Şimdi diğer kısma geçelim. Üst tarafı bir bitirelim. Üst tarafta da ikinci kısmına bu şekilde bağlıyoruz. Hepsi yerlerine geçiyor.
Evet, bu şekilde bağlantımızı, ilk bağlantımızı yaptık. Gördüğünüz gibi puntalarımız sağlam bir şekilde duruyor. Şimdi diğer tarafı da aynı şekilde puntalayacağım. Tabii bunu puntalarken nasıl puntalayacağız? Tek geldiğimiz yerin karşı tarafını tek yapacağız. Bu da bizim sıfır voltajımız oluyor. Çift taraflının da karşı tarafını çift yapacağız. Şurada eğer tekliği kullanmışsam bunun karşılığında öbür tarafta ters taraftakini tekli olarak kullanacağım. Şu şekilde olacak. Evet, ben bunları puntalayayım. Tekrar devam ederiz. Evet dostlar, puntalama işimiz öbür tarafını da yaptım gördüğünüz gibi. Bu tarafta tamam. Şimdi puntalarımız eğer tamam olduysa biz burada üç nokta yedi çarpı üç on bir nokta bir voltu elde etmiş olmamız gerekiyor. Yani bunun artı noktası burası, sıfır noktası burası. Şu iki tarafı ölçtüğümüz zaman on bir nokta bir voltu bulduğumuzda bu işlemi, puntalama olayını başarıyla yaptık demektir. Şimdi voltmetre ile ölçümümüzü yapalım. Işıktan oradan görülebiliyor mu? Şöyle koyarsam. Evet, artımızı aldık, eksimizi aldık. Şimdi ne taraf artıydı? Şu taraf artıydı. Artıyı tuttuğumuz zaman, eksiye tuttuğumuz zaman burada on bir nokta bir voltu görmemiz lazım. on bir nokta kırk sekiz volt burada şu anda görüyoruz. Ekranda da görülüyordur sanırım. Demek ki bu puntalarımızı başarılı bir şekilde yaptığımızı gösteriyor. Evet, puntalama işlemimiz başarılı. Demek ki artık punta makinesiyle bir işimiz kalmadı. Sağlam sağlam da yaptığımızı düşünüyorum burada. Gayet başarılı oldu. Diğer ölçümleri de yapalım isterseniz. Yani diğer ölçümler dediğim nedir? Burada da bir tane dört voltumuz, burada da sekiz voltumuz var. sıfırla dört kısmını tuttuğum zaman burada üç nokta sekiz volt diyor. Yani bir pil. Şimdi burayla ikinci kısmı tuttuğumuz zaman ikinci pil kısmını yedi nokta altmış sekiz. Yani sekiz volt elde ettik. Üçüncü kısımda da on bir nokta kırk dokuz. Yani on iki voltumuzu elde ettik. Yani bu ölçümü yapmamızın sebebi B M C kartın üzerinde bunu dört volta, sıfıra, sekize ve on ikiye lehimlemek. Doğru yaptığımıza emin olduğumuz için şu anda lehimleme işlemine geçebiliriz. Şimdi bunu burada lehimlemeden önce dışarıdan, şuradan gelecek olan Şuradan gelecek olan artı ve eksiği, kabloyu buraya bağlayalım. İlk önce o kabloyu hazırlayalım. Sonra bunları lehimlemek daha kolay olur. Çünkü şunu dışarıda lehimleyeceğim. Bunun için bir adet lehim makinesi, bir adet lehim, bir adet pasta dediğimiz lehimlemeyi çabuklaştıran ve iki tane de daha önceden hazırlamış olduğum, yani şunu koyup da buradan rahat kapak açılsın diye. Hem buradaki püf noktayı da söyleyeyim size. Şimdi bunu eğer artı ve eksiği aynı tarafa koyarsanız açarken şöyle bir zorluk yaşarsınız. Fazla açılmaz. Ama kabloyu buraya takıp artıyı bu tarafa takarsam, hem bunu açtığım zaman şöyle rahat bir hareket alanı size sağlar. O yüzden artı eksiği şunu kısa tarafına getirmek yerine ters tarafa getirdiğinizde en azından şu kablo size hareket alanı sağlayacaktır. Şimdi biz B M C kartın lehimleme işlemine geçelim. Şunu da açalım. Standımıza koyduk. Pastamız var, lehimimiz var. Lehimleyeceğimiz B M C kartımız da var. Evet, kablomuzu şuradan sıyıralım. Bu kadarlık bir sıyırma yeter. Kestik. Evet, kablolarımızı sıyırdık. Şimdi kolay lehimlenmesi için pastamıza bir daldıralım. Yani gördüğünüz gibi ben elektrikçi değilim. Eğer bunu ben yapabiliyorsam herkes yapabilir. Yani sen de yapabilirsin. Şimdi bir parça havyamıza lehim alalım. Ve bunları lehimleyelim. Evet. Aynı şekilde kartlarımız üzerinde de lehim yapacağımız altı tane yer var. Bu altı yeri de lehimlemek işimizi kolaylaştırır. Şu aşamada kabloları buraya lehimlemeden önce ben şu uçları da takmak istiyorum. Bu uçlar yarın bir gün kapağı çıkartmak için daha kolaylık sağlayacaktır. Şu şekilde uçları buraya takacağız. Bunu çıkarttığımız zaman da pili daha kolay çıkartabiliriz. Yani buraya lehimleyip de sonra kesmekle falan uğraşmayız. O yüzden şunları bir lehimleyelim. Şu şekilde sağlam oldu. Ben yine biraz garantici olduğum için bir lehim daha yapmak istiyorum. O lehimi de şurada daha rahat tutsun. Sonradan çıkma falan yapmasın.
Evet. Sağlamlık test, sağlam test yaptığımız zaman evet. Şimdi bu bir tanesi artı olacak, bir tanesi de eksi olacak. O yüzden makron kullanacağım. Mesela bunu kırmızı makron kullanayım bunda. Buraya küçük kaldı. Onların bir büyüğü var mı bir bakayım. Bu buraya küçük kaldığı için herhalde şu makron işimizi görür. Yani burada yapmak istediğim olay aslında her ihtimale karşı şurayı kapatmak. Evet. Yani bu olacak. Aynen. Tamamını kullan gitsin. Bunlardaki yapmaktaki amacım şu kullandığımız elektrikli arabalarda da biliyorsunuz ikide bir yangın çıkıp duruyor. Lityum iyon piller tehlikeli pillerdir. Yani güvenliği iki kere değil üç, dört, beş, altı kere kontrol etmeniz lazım. Daralan makronla zaten güzel bir şekilde bir koruma yapmış olduk. Evet. Sağlam oldu. Şurayı biraz daha ısıtayım. Tamamdır. Şimdi aynısını eksi taraf içinde yapalım. Buna da siyah makron kullanalım. Mavi yapsam kim bana kızar? Kimse kızmaz. Kırmızı ve eksimizi elde ettik. Şimdi şuraları bir toparlayayım. Makronlarla işimiz bittiğine göre artık B M C kartımıza artı ve eksiyi takabiliriz. Artı burada, eksi de burada. Kırmızımız artı olduğu için artıyı artıya lehimleyelim. Evet. Dış taraftan gelecek olan artı eksimizi B M C kartımıza yaptık. Şimdi artımız ne taraftaydı? Şu taraf artımız, o tarafta eksimiz. O yüzden şu şekilde koyacağız. Ha, şurada bir şeyimiz var. Şunu almamız gerekiyor bu taraftan. Evet. Bunu almamızın sebebi çünkü bunu buraya yerleştirdiğimiz zaman artı eksi kablolarımız şu şekilde yukarıya doğru çıkacak. Bu kapalı olduğu zaman bu kolay hareket etmez. Şimdi sıfırdan başlıyoruz. Evet.
Lehim tutması için tabi pastalamak gerekiyor. Nikel sonuçta. Aynı şekilde bu tarafı da yapalım. Aynı şekilde eksiği de yaptık mı bu işlem tamamdır. Evet arkadaşlar, sanırım oldu. Bakın bunu makronlamamın nasıl yaradığını anladınız mı? Bu birbirine değseydi şu anda on iki volt vardı burada. Yani yakardık. Şimdi kutuya yerleştirmeden önce son bir kontrolümüzü yapalım. Şu fazlalıkları bir ortadan kaldıralım. Ortada sadece voltmetremiz ve yaptığımız on iki volt yirmi beş amper, kırk amper, artık kaç amperse pilimiz kaldı. Işığını yakıyorum. Artımızı artıya, eksimizi de eksiye taktık. Ve gördüğünüz gibi on bir buçuk voltumuz, voltumuzu elde ettik. Nasıl görünüyor mu? Şöyle kaldırayım. Şimdiki yapacağımız işlem pilimizi kutumuza koymak. Zıplamaya karşı tabii ki sıkı sıkı olacağından yerleştirirken biraz dikkatli bir şekilde yerleştirelim. Evet, ucu ucuna geçecek şuradan. Oo, çok dikkatli <laughs> olmak lazım. Kısa devrede yaptırabiliriz. Hı. Şurayı da atlattığımız zaman kutu içine yerleşmiş olacak. Tamam. Evet, zor bir şekilde geçti. Sıkı bir şekilde geçti. Şimdi lehimimizi buradan kaldırdık. Lehimle işimiz kalmadı. Tekrar kutuya takmadan önce, çünkü yerleştirirken bir şeyler çıkmış olabilir. Yine bir kontrol yapalım. Her adımda kontrollü gitmek sonradan uğraşmaktan iyidir. Kaç voltumuz var burada? on bir nokta dört voltumuz var. Tamam. Şimdi az önce dediğim olay şurada olsaydı çok birbirine yakın olacağı için sıkışacaktı. Bunu karşı köşeye yapacağız ki kabloyu aldığımız zaman rahat hareket edelim. Kırmızıya artımıza takıyoruz. Her zamanki bir kuraldır bu. Kırmızı artıdır, siyah da eksidir. Evet, akümüz bu şekilde tamam. Yerine yerleşmesi için şuradan hafif büküyorum. Evet, bu şekilde akümüzü tamamladık.
Kapağını da kapattığımız zaman size on iki volt yirmi beş veya elli amperlik akümüz hazır. Tabii bunu ben şimdilik böyle kapattım. Daha sonra buna açma kapama düğmesi, U S B şarj ünitesi falan takacağım. Voltmetre falan belki üzerine takarım. O yüzden şimdilik bunu silikonlamadım. Normalde şu çerçeveye silikon veya yapıştırıcı koyup şu şekilde kapatıp biraz bekledikten sonra akünüz hazır. Şimdi diğer testlerimize geçelim. Ne yapalım? on iki voltla çalışan bir adet arabaların dikiz aynalarındaki sinyal. Şununla yapalım. İkide bir buraya değdirmektense şu şekilde kullanmak daha rahat olacak. Yine uzakta durmaları açısından birini o taraftan, birini bu taraftan koyuyorum. Akümüz burada. Artı eksimiz burada. Siyah siyah. Evet, ben de ekrandan göreceğim çalışıp çalışmadığını. Evet. Bunu tamamladık. Şunu kapatalım. Sen buradan bir ayrıl. Sen şu tarafta kal. Neyimiz var başka test edebileceğimiz? Yani şu şekilde bir L E D şeridimiz var. L E D şeridimizi de deneyelim. Buraya taktık. Evet, bunu da buraya takıyorum. Gördüğünüz gibi on iki voltluk akümüz hazır. Eğer bunu ben yaptıysam rahatlıkla siz de yapabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup başka bu tür şeylerden hoşlanan insanların da karşısına çıkmama sebep olursanız da sevinirim. on iki volt akü kutusu, bunu motosikletlerde de kullanabilirsiniz. Yan yana altı tane koyduğunuz zaman yetmiş iki volt yapar. beş tane koyarsanız altmış volt yapar. İçinde kullandığınız pile göre kapasitesi değişecektir. Şu an içindeki sanırım yirmi beş amperlik bir akü olmuş oldu. elli de olabilir. Testini yapacağım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olursanız memnun olurum. Görüşmek üzere.